Merhabalar, Başka Bir Yerden Bakmak podcast serisine hoş geldiniz. Bu bölümde sınırlar konusuna bir giriş yapacağız ve neden sınır çizmekte zorlandığımızı anlamaya çalışacağız. Sınırlar konusuna giriş yapacağım yer tabii ki başka bir yer olacak ve bakalım size nasıl gelecek. Sınır deyince aklıma iyi bir insan olmak ya da kötü bir insan olmak gibi iki ayrı kutup geliyor. Ve sınır çizen, hayır diyebilenler sanki kötü insan kutbundaymış gibi. Bencil olmak, kaba olmak, ayıp etmek, duvar örmek gibi çağrışımları da getiriyor sınır çizmek. Ve sizin de aklınıza benzer çağrışımlar geliyorsa hiç tesadüf değil. Burası biraz kültürel kodlarla içimize yerleşmiş bir şey. İyi insan denen şeyin bizim toplumda belki de Yeşilçam filmlerinin etkisiyle çok yanlış anlaşıldığını ve anlatıldığını düşünüyorum. Bir hatırlayalım o iyi kalpli başrol karakterlerini. Hep fedakar, cefakar, hep verici, hayır demeyen, saçını süpürge eden ama değeri de bir türlü bilinmeyen ve hesaplaşmayı mahşere bırakmak zorunda kalan o kadınlar, adamlar. Yani başka bir yerden bakacak olursak sınır çizemeyen o kadınlar ve adamlar. Ben de pek çoğumuz gibi hayatımın bir dönemine kadar sınır çizmekle ilgili problemler yaşadım. Çünkü iyi bir insandım ve iyi insanlar böyle olurdu. Rahatsız olduğu şeyleri söylemezdi, zira ayıp olurdu. Verici olurdu, alttan alırdı, hayır demezdi vesaire. Ama içime de bir şeyler sinmezdi işte. İncinirdim, küserdim ve sonuçta kendime öfkelenirdim. Öfkelenmesine de işin içinden de çıkamazdım. 20'li yaşlarımın ilk yıllarına kadar sürdü bu hallerim. Terapiye o zamanlar bir şans verseymişim çok daha rahat geçecekmiş meğer. Ama maalesef bunu yapmadım ve sınır çizmeyi biraz daha uzun bir yoldan kendi başıma öğrendim. O yüzden size de yapabileceğinizi anlatmak ve belki de sadece hatırlatmak için bu konuyla ilgili iki bölüm kaydetmek istedim. Devam etmeden önce sınır konusunu biraz açmak istiyorum. Sınır kelimesini daha çok fiziksel dünya için, örneğin ülkelerin, şehirlerin nerede bitip nerede başladığını tarif etmek için kullanıyoruz. Aslında kendi sınırlarımızdan ve başkalarının sınırlarından bahsederken de benzer şey kastediyoruz. Ben nerede bitiyorum, nerede başlıyorum? Ben kimim ve kim değilim? Neye sahibim ve nelerden sorumluyum? Bedenimiz için bunu anlamak yine çok kolay değil mi? Derilerimiz bizi tanımlayan en net sınırlar. Ama hem anlaması, hem kabul etmesi ve anlatması zor olan şeyden bahsediyoruz çoğunlukla sınır çizmek derken. Duygusal ve manevi sınırlarımızdan. Neler olabilir bunlar? Başkasının duygusunu üstlenmemek, suçluluk hissetmeden, baskı altında kalmadan hayır diyebilmek, duygularını ifade edebilme hakkı, yorulduğunda geri çekilmek, her an ulaşılabilir olmamak, kendi ihtiyaçlarını önceliklendirebilmek, inançlarına, değerlerine saygı. Bu ve benzeri gözle görülmeyen hak ve ihtiyaçlar aslında hem bizi biz yapan ve diğerlerinden ayıran, hem hayatımızı nasıl yaşamak istediğimiz sorusunun cevabını içinde taşıyan, hem de ruh sağlığımızı ayakta tutan yapılar. Ve bunları korumak hepimizin kendisi için yapması gereken en elzem şey. Ama sınır çizemediğimizde bunları koruyamıyoruz. Dolayısıyla ruh ve beden sağlığımız tehlikeye giriyor. Aynı evinizin bahçesi gibi düşünün. Sınırlarını çizip çitler çekmediğiniz ve korumadığınız bahçeniz herkesin istediği gibi girip çıkabildiği bir yere dönüşürse ne olur? Çiçekleriniz de ezilir, ağaçlarınızın dalları da kırılır, etraf çöp içinde de kalır. Bu açıdan sınır çizmek ve bunu yaparken sınırlarımızı belirleyen en temel kelime olan hayır kelimesini korkmadan söyleyebilmek çok önemli. Niye korkmadan dediğimi de birazdan anlayacağız. Kendi sınır çizme hikayeme dönecek olursam, kendi adıma işin içinden çıkmamı sağlayan ilk şey hissettiğim o incinme, öfke, hayal kırıklığı gibi duygular ve onları takip etmek oldu. Sınırlarımı ihlal ediyorlar diye insanları içerliyordum. Düşüncesizlikle suçluyordum. Değer vermiyorlar diyordum. Kendime acıyordum, çoğunlukla da kızıyordum. Bir yerlerde bir sorun vardı ama değiştirebilecek bir yol da bulamıyordum. Çünkü öyle olmamda değildi de sorun, insanların düşüncesizliğindeydi gibi düşünüyordum. Ve o dönem kendinden emin ve sınır denen şeyin vücut bulmuş hali olan, hala da çok sevdiğim bir arkadaşım girdi hayatıma. Kızı gözlemliyorum, o da iyi bir insan, nazik, değer de veriyor etrafındakilere. Ama hayır diyebiliyor, sınır çizebiliyor. Ve bana hayır dediğinde kendimi çok da kötü hissetmiyorum. Bir yandan şaşkınlıkla onu gözlemliyorum. Diğer yandan da gözlemlediğim günler, aylar boyunca ben yine vericiliğime, sınırsızlığıma devam ediyorum. Ve sizce arka planda nelerden korkuyorum? Ya beni sevmezlerse? Ya benimle arkadaşlıklarını bitirirlerse? Hayır dediğimde ya bana trip atarlarsa, yalnız kalırsam? Neler neler yani. Sonra artık çok yorulmaya başladım. Ve o arkadaşımla vakit geçirirken gözlemlediğim şeyleri denemeye başladım. İlk zamanlar biraz daha uzun açıklamalar ekliyordum hayırlarıma. Ve hayırdan sonra acaba ne olacak diye kaygıyla beklemeye başlıyordum. Zamanla gördüm ki hiçbir şey olmuyormuş. Sevdiğim, değer verdiğim ve bana değer veren insanlar hayatımda olmaya devam ediyorlardı. Sınırımdan hoşlanmayanlar da hayatımdan çıkıyordu. Şimdi size sorum şu. Bize ve sınırlarımıza saygı duymayan insanlar zaten niye hayatımızda olsun ki? Sınır çizebilmeye ilk başladığınızda artık kötü bir şey olmadığını da biliyorsunuz ya. Bunca zaman sınır çizememiş olmanın acısını da çıkarmak ister gibi katı sınırlar çizebiliyorsunuz. Çünkü ben böyle istiyorum, bana uymuyorsa söylerim gibi iç sesler çıkıyor ortaya birden. Bu bende de böyle oldu. Sınırlarla ilgili çalıştığımız pek çok danışanımda da. Ve panikliyorsunuz tabii. Etraftan sen bir değiştin, sana da bir şey söylenmiyor, her şeye hayır diyorsun gibi geri bildirimler almaya başlıyorsunuz. 3 yaşında hayır demenin gücünü keşfeden bir çocuk gibi.
O dönem bana kimse söylemedi ama ben danışanlarıma hep söyledim, size de söylüyorum. Paniklemeyin, bu bir ayar süreci. Yeni aldığınız bir arabada gaza, frene ne kadar basacağınızı keşfetmeye çalışmak gibi bir şey. Ve zamanla size uyan formunu bulacaksınız. Şu an önemli olan artık sınır çizmeyi başarabiliyor olmanız. Zamanla bulduğunuz o dengeli form ne ilk hali gibi çok katı, ne eski haliniz gibi çok esnek olacak. Duruma göre bazen esnek, bazen katı. Çoğunlukla ortalarda bir yerde olacaksınız. Ama bunlara siz bilinçli halinizde karar vereceksiniz. Ve sınır çizerken öncelikle kendi ihtiyaçlarınızı gözetecek. Ama etrafınıza, koşullara, durumlara göre de değerlendirme ve ayarlamalar yapacaksınız. Evet, ben kişisel bir hikaye anlattım ama seans odasında da çok sık karşılaştığımız bir tablo bu. Ve benim hikayemden de anlayabileceğimiz gibi sınır koyamamanın, hayır diyememenin arkasında pek çok korku var. Sevilmeme korkusu, terk edilme korkusu, iyi insan olma şartlanması ve iyi insan olmayı buna bağlamak, yalnız kalma korkusu, başkalarının öfkesinden korkmak, özellikle çocukken itiraz ettiğinizde bağırılan öfke, belki cezayla karşılaşan biriyseniz başkalarının kızma ihtimalinden çok daha fazla korkarsınız ve bunu önlemeye çalışırsınız hayır demeyerek. Ya da suçluluk duygusu yine önemli engellerden biri hayır deme konusunda. Ve son olarak başkalarının hissedeceği üzüntüyü, yani hayır dersem diğerleri çok üzülecek, bununla baş edemeyecekler, o yüzden o duygudan onları koruyayım, bana uymasa da evet diyeyim gibi bir süreç de olabiliyor arka planda. Ve dikkat ettiyseniz bunlar daha çok bir çocuğun korku ve endişelerine benziyor, değil mi? Çünkü yetişkin olduğumuzda bir sürü seçeneğe sahibiz. Bir ilişkide sınır çizdiğimiz için terk ediliyorsak canım sağ olsun demek ki bana uygun değilmiş der, başka bir ilişkiye yönelebiliriz. Ama bir çocuk için terk edilmek, reddedilmek, ona küsülmesi çok acı verici olabiliyor. Özellikle aile ortamında temel bakım verenlerimiz bize böyle davrandığında beynimiz buradaki deneyimleri bir ölüm kalım meselesi gibi kaydediyor ve buradan çıkardığı sonuçları yaşımız kaç olursa olsun uygulamamız gerektiğini, deyim yerindeyse bize emrediyor. Burayı çok önemsiyorum. O yüzden ilerideki bölümler için de bir zemin olması adına biraz daha açacağım. Çocuğun dünyası temelde anne ve babasından oluşur. Ona bakım veren, yediren, koruyan, sıcak tutan, altını değiştiren, yani onu hayatta tutan en önemli iki figür anne ve babasıdır. Ve çocuk hayatta kalmak için onlara, yani birinin ona bakmasına muhtaçtır. Şimdi bu figürlerden birinin ya da ikisinin çocukla küstüğünü, ona kızdığını, onu terk etmekle tehdit ettiğini düşünün. Çocuk ne hisseder? Yoğun bir korku. Çünkü beyni için bu durumlar şu anlama gelir. Onlar sana bakmazsa hayatta kalamazsın, ölürsün. O yüzden onlar ne diyorsa onu yap, onları kızdırma, Ve konumuz özelinde de tabii hayır deme, itiraz etme, kendi isteklerini bastır. Mekanizma bu kadar basit aslında. Beynimiz için en önemli olan şey bizim mutlu olmamız, isteklerimize göre yaşamamız vesaire değil. En önemli şey hayatta kalmamız. Bunun için çalışan kocaman bir sistem var. Dolayısıyla hayır dediğinde surat asılan, küsülen, cezalandırılan bir çocuk büyüyünce de hayır demenin bedelini çok büyük sanıyor. Ve kendi ihtiyaçlarından önce başkalarının istek ve ihtiyaçlarını karşılaması gerektiğini öğreniyor. Evet, neden sınır çizemediğimizi daha iyi anladığımıza göre bir sonraki bölümde nasıl sınır çizebiliriz üzerinden devam edeceğiz. Orada görüşmek üzere. Yeni bölümleri kaçırmamak için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.